Evet, Şam Emevi Camisi'nde bulunuyoruz. Selahaddin Eyyubi'nin kabri başındayız.
Esad rejiminin devrilmesinin ardından Kanal Urfa ekibi Şam'a gitti.
Fatihi, ta dünyanın dört bir yanını Fatih fethetmiş olan Selahaddin Eyyubi, Selahaddin Adil kabri şerifin başındayız.
Kanal Urfa program yapımcısı Necmi Kılıçal, Eyyubiler Devleti'nin ilk kurucusu ve de Kudüs Fatihi olarak bilinen Selahaddin Eyyubi'nin türbesini ziyaret etti.
Selahaddin Eyyubi'nin kabri başındayız. Rabbim şefaatinden bizleri mahrum bırakmasın inşallah.
İslam dünyasının başarıları ve İslam dünyasına olan hizmetleriyle bilinen Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin Şam'daki türbesi rejimin devrilmesinin ardından ziyaretçi akınına uğruyor.
Tabii onun başında olmak bir duygu. Bir gün Selahaddin Eyyubi geliyor.
Kanal Urfa program yapımcısı Necmi Kılıçal, Kanal Urfa izleyicileri için Şam'a giderek Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin türbesini ziyaret etti. İşte Kanal Urfa ekibinin Şam izlenimleri.
Evet, Şam Emevi Camisi'nde bulunuyoruz. Selahaddin Eyyubi'nin kabri başındayız. Şam'ın fatihi, Kudüs'ün fatihi, Türkiye'nin fatihi, ta dünyanın dört bir yanını fatih fethetmiş olan Selahaddin Eyyubi, Selahaddin Adil kabri şerifin başındayız. Burası Şam Emevi Camisi'nin hemen arka tarafında bulunuyor. Hakikaten gelip ziyaret etmek lazım. Mükemmel bir kabir, mükemmel bir yer, mükemmel bir fetih. Rabbim bir daha bu sıkıntıları yaşatmasın. Buraları Rabbim İslam'ın fethetmeyi nasip etsin inşallah. Kudüs'ün fethi Şam'dan geçer diyor. Selahaddin Eyyubi'nin kabri başındayız. Allah ondan razı olsun. Ona hediye etmiş. Yani kabri hemen yanı başında bir tane de onun kimin hemen ona hediye etmiş. Onun e, komutanlığından onun bu fetihleri kursağımızda bırakmasın. İnşallah. Amin.